Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> İlk video yarıda kaldı. Bir nedenden dolayı. O yüzden hızlıca ikinci videoyu çekmek istedim. Hemen yine Deathrun'a Deathrun'a gelelim. Bu sefer birinci olmayı düşünüyorum. Çünkü bir iki videoda birinci olmam harika olur bence. O yüzden düştüm. O yüzden bu bölümde birinci olmaya deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Plison'a verdim. Niye verdim bilmiyorum. Hadi. Oley. Hu. Evet. Ve tak. Başladık. Hangi arada bilmiyorum. Ama galiba Plison değil. Zaten Plison'da niye verdim bilmiyorum. Niye boş bıraktılar? Anlamadım. Açıkçası anlamadım. Hadi. Hayır, hayır, ölme. Ölme, ölme. Geri düştüm adamlardan. Birinci olmak istiyorum. Tomruğu atlatamadım. Tomruk çarptı. Atlatamadım. Hayır. Nasıl? Galiba birinci olamayacağım ama en azından ikinci falan olmak istiyorum. Umarım olur mu ya? Ee, katiller yani tuzaklara çalışanlar onlara iyice oyalarsa ben de belki onlara yetişmeye başlayabilirim. Hop. Hop hop. Hayır. Of ya. Galiba onlara yetişemeyeceğim. Hatta belki parkur bile bitiremeyebilirim. Sonda bir aksilik daha çıkarsa. Yanlış yere leaf'i kullandım. Hızlıca ilerleyelim. Hop hop. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Düştüm. Hızlı bir şekilde bitirip parkura birinci olmak istiyorum. Birinci olmam lazım acilen. Ama zaten birinci olamayacağım artık. Hadi. Hayır. Tamam, düşmedim.
Hadi. Ne? Tamam. Sonunda. İleri ileri ileri. Yetiştirebileceğim mi? Yetiştiririm. Ne? Yerdeki su birikintisine çarptım, olamaz. Ölmek kalmak istemiyorum. Hadi. Oradan denemem lazım da. Hayır, hayır. Yavaş gidiyorum şu an. Hayır. Birinci olamayacağım değil mi? Yani birinci ne alaka, bitiremeyeceğim. Hadi. Ne? Aralarında boşluk varmış. Aralarında boşluk varmış. Aralarında boşluk varmış. Boşluk olmasaydı galiba bitirebiliyordum. Of ya, bitirebiliyordum boşluk olmasaydı galiba. Hemen yeni maçımıza girelim. Survivor varsa ya Survivor işte. Ona geleceğim. School'a gelelim. Tamam. Ve hop. Büyük ihtim- büyük ihtimalle bu son maç olur. Çünkü zaten bir önceki bölümde de galiba üç maç atmıştık. üç. üçüncü maçın yarısında kalmıştı galiba. Ya dördüncü maçın yarısında, hatırlamıyorum tam. Hop hop hop. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bir maç. Aa doğru. Ben de bir maç neden beş dakika ama videoda üç dakika oluyor diyorum. Birinci bitirdiğinde e, suya bir dakika iniyordu. Unuttum. Hop hop hop. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Nasıl? Geride kaldım yine. Birinci olmam lazım. Çok sıkıldım artık. Hep çok kötü oluyorum. Vali ikinci, üçüncü olayım. Oyun laglandı. Leaf'in boşa kullandım bu oyun yüzünden. Hadi. Düşmedim orada, nasıl neyse. Zor bölme geliyor. Hayır, zor bölme geliyor. Keşke School'u seçmeseydim. Zor bölmenin olduğunu unutmuşum. Hadi. Hayır. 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 Olamaz. Olamaz. Sonunda düştüm yine. Hop hop. Hep sonunda düşüyorum galiba. İşte. Neyse.
altıya geçmek üzereyim. Geçemedim. Evet, geçemedim. altıya geçmek üzereyim bu sefer gerçekten ve geçtim. Hadi düşme. Son anda sağa kaydım. Hop hop. Anladı yani. Hop ve düştüm. Yetiştirebileceğim mi sizce? Bence yetiştireyim. Bence net yetiştireyim. Bence net yetiştireyim. Yetiştireyim, merak etmeyin. Hop. Ne? Hayır. Nasıl? Kullanamadım Leaf'i. Evet. Ve on ikinci oldum. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın.